Eşrefoğlu Camisi ile ilgili Kültür Bakanlığı ile işbirliği içerisinde broşürler bastıracağız. Yani kırk milyon broşür bastıracağız. Bunu e, havaalanlarına, seyahat acentelerine dağıtacağız.
Evet.
Bölgesindeki bütün ilçeler akıp geliyor.
Tabii tabii.
E, yani biz, yani ben Beyşehir'im ger- gerçekten o kadar muhteşem bir şehir ki Seydişehir'de hayat normale dönse demiş.
Seydişehir'de <laughs> boşalıyor.
<laughs> Yani gerçekten e, yani e, festivalleri tekrar yapacağız.
Çok güzel.
Bir, yani uygun rakamlarla çok nezih hizmeti mutlaka gerçekleştireceğiz. Bunu da söylüyorum gençler özellikle. Belediyecilik birincisi gönüllere dokunma.
Evet.
Gönülleri e, kazanabilme sanatı. Sizin kasanızda paranız olsa, yani yüzlerce milyon lira sıcak paranız olsa, eğer halk size destek vermiyorsa, halkla aranızda bir soğukluk varsa, inanın o parayı kullanmaktan bile aciz kalıyorsunuz.
Evet.
Belediye olarak her türlü desteği vereceğiz. Üniversitemizle sürekli işbirliği içerisinde olacağız. Bütün etkinliklerinde birlikte olacağız. Başkanım, Beyşehir'e yakışıyor mu pazar? Gittiğimiz pazarın içerisinde, pazarların içerisinde en kötüsü burası. Ya gerçekten Hindistan gibi. Herkes yerlere koymuş tez şeylerini, ürünlerini. Buna e, Beyşehir olarak böyle bir e, görüntüye katlanmamız mümkün değil.